Değerli dostlar, Soner kardeşimiz ta bizi ziyarete kadar geldi. Hoş geldin.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Epey zamandır video yapmıyoruz gerçekten. <laughs> Ee, bayağı bir söylemek istediklerim var.
Evet abi.
Bunlar hep birikti, toplandı. Şimdi burada Halep keçilerinin içerisindeyiz. Kayseri'de. Biliyorsun dışarıdaki soğuğu gördün. Şu anda eksi on dört hava. Gündüz eksi on dört. Gece zaten almış başını gidiyor. Keçi alırken e, neye göre nasıl bu konuda önce bilgi vermek istiyorum.
Evet.
Şimdi Halep keçileri bu gözden kaçıyor. Herkesin iyi bunu bilmesi lazım insanlara. Ben tecrübelerimi paylaşıyorum.
Evet.
üç yaşında tam anaç oluyor. sıfır, sıfır kilometre.
Evet.
üç yaşında göreve başlar bu hayvanlar. sekiz yaşına kadar günde üç kilo süt verirler arkadaşlar. Aşağı yukarı. Bakıma göre bu değişir.
Evet.
Tamam mı? sekiz yaşından sonra artık ihtiyarlık moduna girmiştir keçi. Süt verimi bire, bir buçuğa düşer.
Evet.
Bu yüzden fiyatta farklılık olur. Genç keçi ile ihtiyar keçi arasında yüzde otuz, yüzde kırk kadar fiyat olur. Eğer süt işi, peynir işi, yoğurt işi yapacaksan genç keçi almak zorundasın.
Evet.
Ama damızlık yapacaksan sekiz yaş üstünde uygun bir şekilde keçi alabilirsin. Bu şekilde bunu belirttikten sonra şu anda iki sene, üç sene faiz çok yüksek. Faiz çok yüksek olduğu için kimse ev almıyor, araba almıyor.
Evet.
Misal veriyorum. Hala hayvan hiç almıyor. Zaten zor giden bir şey.
Evet.
Artık keçi yaparım, elli elli, yüz yüz satarım diyenler zaten buna girmesin. Bu zor.
Evet.
Pazarı zor. Bakın yüz binlerce insandan konuşuyoruz. Bir sürü Türkiye'de keçiyle müşterilerimiz arıyorlar. Kuru sıkı geliyor, al, hiç alakası yok. Zor satarsın.
Evet.
üç tane beş tane satılır ama sorun yok. Ama elli tane, yüz tane, iki yüz tane keçi satmak çok zor. Alıcı yok.
Evet abi.
Ona çalışmak ayrı bir şey. Şimdi üç yaşla sekiz yaş arasında üç kilo süt veren bir hayvan düşün.
Evet.
Aşağı yukarı e, laktasyonun sonuna doğru doğal olarak süt azalır.
Evet.
Yılda altı yüz litreyi geçer bu şekilde. altı yüz litreyi geçince bunun anlamı da yılda hemen hemen yüz kilo peynir demek. Soner kardeşim bak, yüz kilo peynir.
Evet.
Bunu hani ahıra girince de söyledim ya, elin içinde nasıl gidiyorsun hızlıca? Varıyorsun sabahın sekizinde, yedi buçukta ayazda varıyorsun, sekizde işbaşı yapıyorsun, akşam beşe kadar adam seni bırakmıyor, altıya kadar köpek gibi, özür dilerim, çalışıyorsan buradan keçi alınca da genç keçileri aynı o performansla disiplinli bir şekilde nankörlük yapmadan bu keçilerle çalışmak gerekiyor.
Evet. Evet. Peki abi ben bu keçileri aldım mıydım? Hani e, yaylım olmadan da besleyebilir miyim?
Şimdi oraya geleceğim. Bu mantıkla şimdi fiyat konusunu konuşuyorum.
Evet.
Ee, günde iki buçuk üç litre peynir süt aldığın, yılda yüz kilo peynir yaptığın bir keçiyi düşün. yüz kilo peyniri biz bu yıl beş yüz T L'den sattık. Birçok arkadaşımız da küstü, kusura bakmasınlar.
Evet.
Veremedik yani peyniri. Ee, yüz kilo peynirin beş yüz T L'den karşılığı nedir sonra kardeşim? Aşağı yukarı.
yüz kilo.
Peynir beş yüz liradan.
Yani <laughs> hesaplamanız lazım.
Aşağı yukarı elli bin liradır arkadaşlar. elli bin T L para, para kazandırır.
Bir senede değil mi?
Ama az önce konunun başında söylediğim gibi sabah yedi buçuk, akşam altı bu mesaiyi bu hayvana vermen lazım. Nedir bu? Bu hayvan strese girmeyecek.
Evet.
Bu hayvanı kedi köpek içinde barındırmayacaksın. Tavuk, çocuk, kazı girmeyecek. Bu hayvanı bir matematikçi gibi, bir kimyager gibi yediğini, içtiğini, ya sen şimdi süt içersen bir başka oluyor beden, değil mi?
Evet.
E, kola içersen bir başka, ayran içersen bir başka.
Evet.
Bedenin performansını e, çözmen lazım. Keçilerin de o sırrını, o yemedeki rasyon sırrını çözdüğünde bu bir keçiden elli bin lira para kazanırsın.
Evet.
Şimdi ya sana keçi satan adam bir keçinin sana elli bin lira kazandırdığını biliyorsa bir yılda bunu kaça vermesi lazım?
Evet. Evet.
Ha işte burada dananın kuyruğu kopuyor.
Yani.
Çünkü adam alsatçı, ihtiyar almış ya da hasta, ne sattığını bilmiyor. Öteki ne aldığını bilmiyor. Ya bu matematiği yapmazsanız arkadaşlar gerçekten senin için bu matematiği yapmazsan ya bu hayvancılığa, keçiye de girmeyeceksin. Bu Halep keçisi safkan genetik özelliği nedir?
Doğru.
En büyük bariz, en önemli özelliği on ay sağılması. Ötekilerden farkı bu. Bu çok önemli.
Evet.
Ee, eğer besiye çekersen kesim yapmak istediğinde de besiye cevap verir. Bakın şimdi bunu söyleyeceğim ben. Keçi normal Halep keçisinin dışındaki o kara keçi, kıl keçi, kilis keçinin hiç haysiyeti kalmadı. Ya sokaktaki kedi kadar kalmadı.
Evet.
İmamkullu diye bir köy var, orada bir arkadaş satıyor. dört liraya düşürmüş keçisini. dört lira. Ya arıyor bana bunu sat. Üç buçuk diyor. Ya ben kime vereyim kardeşim? Bir şekil bir şekil hayvanlar. Biri bir yerde, biri bir yerde. Bu kadar aşağıda ama işte böyle bir yerde keçi sektörünün en önemli etine pazar yok.
Evet. Evet.
Bu Kayseri'de keçi etini kesmez kasaplar.
Yani bizim ki, keçiyi tercih etmemizdeki neden süt keçisi olması, Halep olması.
Satmazlar da. Ha, süt keçisi işte burada şunu çok unutma, unutmamak lazım ha.
Biz süte, peynire ağırlık vereceğimiz için.
üç yaşıyla sekiz yaş arasında tam beş yıl boyunca bu hayvanlar muazzam performans sergiliyorlar.
Evet.
İşte e, muazzam performanstan kastım günde yer yer haftanın dört günü üç kiloyu görürsün.
Evet.
Bu çok güzel. Yani bu önemli ve ya gerçekten bir kimyager gibi üstüne önlüğünü giyip bu hayvanın yediği yemi peşine düşmen lazım. Ne yiyor, ne ediyor ya gerçekten ya Soner abi şimdi tabii oraya gireceğim.
Bir de hayvanda meme önemli mi abi? Yani süt alırken memesi büyük küçük fark ediyor mu yani?
Ya ona gireceğim şimdi zaten e, şu anda gebe olan hayvan kendi kendine meme bırakır.
Evet.
Şu anda onu göremezsin zaten de.
Evet.
Doğumdan sonra yanında oğlaklıyla görürsün.
Evet.
Halep keçisinde yalancı meme olmaz.
Hı hı.
Çok nadir birkaçında belki genetik bir hastalık vardır ama olmadığı için Halep keçisi safkansa şöyle baktın mı neyse odur ama sahnendi, kilisti, kara keçiydi, kıl keçiydi bunlar da sahte meme dediğimiz et meme.
Evet.
Dışarıdan bakarsın böyle Ama aslı yok.
O aldatıyor insanı.
Amerikan güreşi yapan o şeylere benzer o.
Evet, evet.
Vuruyor gibi gösterirler, kırıyor ama yok bir şey. Onun gibidir kilis ama Halep'te o sahteci olmaz, saf olur. Şimdi işte sekiz yaşına kadar, burayı bir daha tekrar ediyorum. üç yaşından beş yıl boyunca iyi süt veren keçinin fiyatı siz de satarken daha farklıdır.
Evet.
sekizinden sonra yol almış keçinin satıcı bunu bilir. Eğer satıcıysa, eğer işinin ehliyse, eğer yaptığı işin farkındaysa, ama değilse ne yapacağını?
Evet.
O ne sattığını bilmiyor. Orada fiyat şu. İşte o yaşlı keçilerin fiyatları on iki, on bir, on üç o arada giderken benim genç keçileri on yediden, on sekizden, yirmiden keçi verdim. Genç olması sebebiyle arkadaşlar, genç olması sebebiyle.
Evet.
Genç hayvan doğurur oğlan, ayağa kalkar katır gibi hiç umursamaz, yem yemeye devam eder.
Evet.
Ama yaşlı hayvan damızlık bile aslanın sekizinden dokuzundan sonra onlara ilaç, vitamin takviyesi yapmazsanız, iyi bakmazsanız, gözetmezseniz oğlağı doğurur. iki tane, üç tane doğurur ama oğlaklar bir yerde yatar, kendi bir yerde yatar, günlerce kalkamaz, iyi bakamazsınız, bakımsızlıktan ölebilir.
Evet.
Bunlar hep göz önünde almak lazım. Meme konusuna da gelince dediğim gibi yalancı meme var, şey var, meme var.
Evet.
Bunların memenin çok mucizevi bir özelliği var. Hayvan doğumdan önce format atar memesini.
Evet.
Hastalıklar meme hep götürür yani.
Evet.
Bazen oğlak tek memeyi vurur, biri büyük olur, biri ama sağlıktan sonra, göz açık olduktan sonra sorun yok.
Evet.
Halep keçisinde sahte meme olmaz. Gördüğün gibi neyse olur ama şunu yapıyor insanlar. Günlerce keçiyi sağmadıkları oluyor. Pazara çıkartırken üç gün, iki gün keçiyi sağmıyor. Video çekecek sağmıyor.
Evet.
Ya şimdi otuz altı saat sağmazsan kırk sekiz saat o süt orada sancı yapar. Sürekli memeye vurur.
Evet.
Sağmayınca alıcıyı kandırma amaçlı aa diyor, bakıyor falan. Yok. Ve şunu unutmamak lazım. İki sağım her şeyi değiştiriyor. yüzde otuz e, sütte fark yaratıyor. Yani normalde normalde günde bir kez sağarsan hep iki iki almaya başlarken günde iki kez sağdığın zaman üçü görmeye başlarsın.
Günde iki kez sağmamız şart yani.
Bu kaçınılmaz.
Evet.
iki buçuk, üç bu artar. Çünkü e, o memenin kılcal damarları, süt toplayan yerler boş oldukça daha bir şekli bir şekilde gelir.
Evet.
yüzde otuz süt farkı oluyor. Bunu da bilin arkadaşlar.
Bir de Halepler de abi boyun uzunluğu da, boynu uzun olan fazla süt veriyor diyorlar.
Şimdi o konuya da geleyim.
Boynu kısa olan da ete çalışıyor diyorlar.
Bak şimdi. Onlar hep gözünün beyaz olması, boyunun bilmem ne olması, işte efendim sırtında kırmızısı, yanında bilmem nesi, rengi, bunlar tamamen ticari kelimeler.
Evet. He.
Bunların geçerliliği yok. Bunlar hep dedikodu. Bunun için bir bilimsel araştırma, tecrübeleri var üreticilerin. Ben tecrübemi paylaşayım.
Evet.
Videosu da var. Esra koymuştum. Bir çevişim.
Evet.
O ara ben tabii e, videosu var. Kuzu Proyem'in kuzu başlangıcını almıştım. Bakın büyütme değil. Başlangıç. İkisinin arasında fark var. Kuzu başlangıç.
Evet.
Arpalar yeni göce almıştı. Ya küçücük çeviş yumruk kadar ya.
Ya yumruk kadar çeviş.
Allah.
Her gün üç kilo süt verir mi? iki yedi yüz elli, iki yedi yüz elli. Kulakları böyle şamil kulaktı. Kafa da küçüktü. Ya bu e, hayvanın süt verimi ırkına göre çok önemli. Alacağın teke, yani elini bu işe başladın mı, yani bir kimyager gibi yemi nasıl kontrol ediyorsan hayvanları da kontrol edeceksin.
Evet. Evet.
İğnesini, ilacını, dişini. E, ya bir rahatsızlığı vardır, uzun süre geçmez, verim alamazsın. Bu da ne yapar? Seni iştahını, enerjini düşürür. O yüzden bunlar hep farklı farklı kulvarlar.
Öyle. Bir de Halep keçilerinde muz kulağı, bir de düz kulak polemiği var abi bu.
Şimdi evet, şöyle bir şey var. Çok yaygın olan uzun kulak.
Evet.
Ama e, kulak kısa bu Halep değil demek olmaz.
Evet.
E, genetiktir o şamil kulak derler. Kulak geri döner. E, şamel, şamel, kuyuya atılan bir şamil, şamel var biliyorsun.
Evet.
Bizim buralarda eskiden kuyudan, su kuyudan çekilirdi.
Evet.
İnsanlar elindeki helkeyi düşürürdü.
Evet.
Bir şamel atarlardı. Çıkartırlardı. O şamelin kancasına benzettikleri için şamel kulak dendi o keçilere.
Yani,
Benim gözlemlendiğim onlar daha fazla süt veriyor.
yani muz kulak fazla veriyor, düz kulak fazla veriyor.
Bazen bazısı vermiyor, bazısı veriyor ama buradaki şu önemli. Senin e, o rasyonu yakalayıp yakalayamaman. O yemeği, o kimyagerliği keçi üzerinde yapıp yapmaman önemli. Bunları yaparsan verim alırsın.
Yani Halep'i ayırt ederken burun yapısıyla kulak yapısından mı ayırt edeceğiz yoksa?
Halep ayırt edilirken kafa yapısından ayırt edeceksin. Mutlaka dış bükey patlamış bir burun istiyoruz.
Evet.
Yani yüzde otuz, yüzde kırk açıyla, e, ufak bir açıda olmasıyla böyle bir patlamış burun istiyoruz.
Evet.
O patlamış burun çeneyi geriye çekiyor. Ön çeneyi yukarı atıyor. Bu sefer de ağız yapısında diğerleriyle belirgin bir fark görünüyor. Yem yerken de e, tabii o ağız yapısından ötürü diğerlerinden biraz daha yavaş yiyor. Bu da olumlu yansıyor süte de ete de.
Peki burnu düz olanlara Halep diyemez miyiz?
Burnu düz olanlara böyle tam direkt dişi olanlara diyemeyiz. Onlar kilis keçisidir. Onlar e, kara keçidir, kıl keçidir.
Evet. İlla bir kafa yapısında eğrilik olacak.
E, bakın o eri Honamlı'da da vardır.
Hı.
Erkeklerinde, dişilerinde yok da göremiyoruz.
Evet.
Honamlı'nın da e, çok erkeklerinde böyle kafa yapısında bir burunda patlama olur.
Evet.
E, ama onlar çok güzel ete çalışırlar. O patlama ya, yemeği etkiliyor. Halep'te aradığımız en önemli özellik kafa yapısındaki dış bükey burun, patlama.
Evet.
O varsa o hilal yapı, e, o kafadaki yuvarlaklık, bu Halep diyoruz.
Evet. Evet.
Ne kadar belirginse o kadar safkan, ne kadara geri çekilmişse o kadar melez deme hakkımız var bu konuda gördüğümüz kadarıyla.
Evet.
Şu anda dışarıda eksi on dört hava. Bakın ellerimiz de dondu.
Evet.
Ahır çok soğuk. Bunları içeri almamız lazım şimdi.
Ben işin açığı yani e, Kayseri soğuğunda Halep adı üstünde Halep buraya getirirsem bu soğuğa dayanmazsa falan ama eksi on yedi ağzını <laughs> buhar da çıkıyor.
Ya şu an çok kötü yani durum. He, bir de onu söyleyeyim ha. Bakın. Yok şu anda bakın gece yirmi dört eksi bura ahırdayız şu an, soğuk bura.
<laughs> Evet.
Eksi yirmi dört yirmi beş geceydi. Şu anda eksi on dört. Ee, burada adaptasyonu tamamlandı. Ahırın altının kuru olması gerekiyor. Bunu unutmayın arkadaşlar.
Evet.
Üstü de altı da kuru olacak keçinin. Ceyran yapmayacak. Öyle olursa Sibirya'da da durur.
Evet.
Filan yerde ama altı yaş oldu mu Hatay'da da olmaz, Urfa'da da olmaz. O bakım çok önemli.
Evet.
O yüzden biz burada adaptasyonu tamamı bazen biz işte dediğim gibi misafir keçi getirip gözlemliyoruz. Gerçekten Hatay'dan veya Urfa'dan sıcak yerden getirdiğimiz hayvanlar kışın ilk zamanlarında ilk zamanlarında bizim keçilerimiz katır gibi gezerken onların böyle bürüştürdüğünü, tüylerinin kabardığını görüyoruz.
Evet. Sıcaktan soğuğa geçince al.
Tabii. Tabii. Hayvan hemen değil. O ilk kışta. Adaptasyon diye bir gerçek var. Bunu göz ardı etmemek lazım. Yani e, sıcak bölgeden getirdiğin hayvanın senin soğuk dediğimiz İç Anadolu'nun iklimine oraya göre uyum sağlayabilmesi için en azından bir e, on altı ayı gözden çıkartman gerekiyor.
Evet.
Ne olur on altı ay boyunca doğru süt alamazsın. Oğlakları doğru süt olmaz.
Evet.
Değişik değişik türlü türlü hallerle karşılaşırsın. İklimsel.
O zaman mevsim dönüşlerinde biz bunlara mesela ahırdan çıkaracağız, ota düşecek.
O zaman öncelik, bak öncelik ne?
O zaman
Öncelik bulunduğun bölgeden, senin ikliminle uyum sağlayan yerden, ama bak al gelden değil.
evet. Evet.
Orada üretilmişse sonra sonra gitmek. Gidince de e, uzak yerlerden, sıcak yerlerden de mümkün olduğunca e, o sene doğuma girmeyecek oğlak, işte oğlak almakta fayda var o şekilde. Yoksa keçide o bir seneyi zayiat vermeyi göze almamız lazım. Ama Türkiye şartlarında da ses yapman kızlar. Şşt! Türkiye şartlarında da o zor. Yani gidip de keçi alıp bir oğlak alacaksın. Oğlağı adam edip süt almak üç yıl sürecek. üç yıla sen keçisinden bıkarsın yani.
Yani ben bunu sürekli kapalı ortamda tutarak baksam, yaymadan baksam, çarık.
Ha oraya gelelim. Kapalı ortamdan kastın mutlaka ama mutlaka kapalı da olsa, şurası ahırsa şu kadar bir bahçenin güneşin görmesi gerekiyor.
Evet.
Güneşteki kastımız D vitamini. O D vitaminini alması lazım. Avlu ya yani ona on, beşe beş, üçe üç ufak bir avluda o yazın ilkbaharda tabii yazın yazın açık alanda, kışın kapalı alanda bakabilir.
Evet. Yemlemeyi de o açık alanda mı yapayım yoksa? Evet.
Zaten Halep keçisinin yani koyuna böyle baksan strese girer.
Evet.
Halep keçisinde doğru rasyonu yakalarsan e, içeride baktığında doğru verirsen yemi bu hoşuna gider.
Evet.
Ama ya yeme saldırırlarsa, bakın bizde bunlar yeme saldırırlar şu anda.
Evet.
Çok olduğu için yeterli şekilde bunlara doyasıya vermiyoruz. Dengeli gidiyoruz. Ticari bir kaygı bu. Bu iyi değil. Yeme koşarak koşarak elinde yemi gördüğü zaman biz tiksindirmeyelim diye buna da girdik yani.
Evet.
O da önemli. Ağır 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 bu rasyonu yakalarsan bu işte zengin olursun kardeşim.
Yani çok fark ediyor mu abi? Yaymadan bakarsan içeride yem, ot, saman sana çok külfet oluyor mu?
İçeride daha iyi olur. Ben şimdi Tekirdağ'ında bir Tekirdağ'ında Soner kardeşim bu videoyu izliyorsa e, ona selamlarımı iletiyorum. Ona keçi vermiştik.
Adaşım mı?
E, o da Soner'di.
<laughs>
E, iyi bir arkadaşımız.
Evet.
Ya ben buradan gittim. Benim oğlaklarım, benim çelişlerim Soner'inkinin yanında küçücük kalmıştı, yumruk kadar. Onunkiler ne yapıyordun Soner diyordum. Bir ağaç koymuş.
Evet.
Kuru saman ya, sınırsız saman. Burayı dedi hiç boş bırakmadım ben dedi.
Verdiği normal yem.
Allah.
Yemin dışında sen yeter ki otlu, bu gevelesin, bir şeylerle uğraşsın. Bak şu an ben teke yok.
Sadece saman içine yem falan sade.
Sadece samanı sınırsız vermiş. Koymuş abi ulan vardım videosu da var.
Allah.
Oğlakları, tekeleri, geçileri benimkinden iki katı büyümüş ya. Sonradan yakalıyor.
Allah Allah.
Ama o bir sene zaman kazanmış.
Evet.
Bu çok önemli. Tabii ki içeride bakarsan bugün o dağda ot almak için bu hayvan aşağı yukarı dört kilometre yol yürüyor. dört kilometre gidiş, dört kilometre geliş. Bunun sadece ot ulaşmak için yayıldığının bir kısmını yolda harcıyor enerjisini.
Evet, evet.
Bu bizim buralar Hollanda gibi merası, yarım metre otu olan düzgün yerlerde taş yediriyoruz.
Evet.
Burada öyle bir meramız da yok.
Yok, merak sıkıntı.
Yiyor ama yine de hayvan sayısından ötürü yayılıma çıkıyoruz. Daha avantajlı geliyor.
Evet.
Kapalı olarak doğru işte yulaftı, yoncasıydı, reygrasıydı, çeşit çeşit otlar var. Deneyebilir yani. Hani dedim ya, bu hayvana bir kimyager gibi yaklaşacağım.
Evet.
Çok keçi çok süt anlamı taşımıyor. Bu yanlış bir hedef. Az keçi çok süt. Bunu hedefleyeceksin.
Evet.
Bu hayvanlar başarılı bir rasyonla, başarılı bir bakımla sonuç alırsın.
Abi YouTube'da videolarını gördüm. Yani videolarda da konuşmaların, teşviklerin beni işin açığı ateşledi yani.
İnşallah. Şimdi şş, kızlar sus!
Yani
Bak orayı kurcalıyor, şeyi yiyecekler. Şimdi şöyle bir şey var. Gerçekten bak Türkiye şartlarında
yani yap, yapmayan insanı bile teşvikliyorsun yani.
şimdi iki bin, iki bin yirmi altı yılına geldik sevgili arkadaşlar.
Öyle bir.
Bakın esnafları görüyorsunuz. Hepsi batıyor. Ya bu işte vergi yok. Bu çok önemli.
Evet.
Poşet yok. Nakliye yok. Muhasebe yok. Denetlemeymiş. Aha şunu yapmışsın. Aha bu yok kardeşim.
Evet.
Bunların hiçbiri yok. Aksine olmadığı gibi devlet bu hayvanlara teşvik veriyor. İşte kırk yaşın altında bir bayan olursa işletmeci beş yüz liraya kadar. Böyle ufak tefek Tarım Bakanlığı'nın eleştirdiğimiz çok konusu var, o ayrı da.
Evet.
Destek bulabiliyorsun. Evin sütü, eti çok önemli. İki tane protein kaynağı hiç eksik olmuyor. Hem de en kalitelisi. Ya bugün keçi etini Avrupa'da zenginler yiyebiliyor.
Evet.
Bizim burada yüzüne bakmıyor. İnsanları simenterine alıştırmışlar. Kadınlar simenter inek gibi kadınlarımız. Yolda gez gerçekten özür diliyorum annelerimizden. Erkeklerimiz de simenter tosun gibi ya. Gerçekten hep hasta insanlar. O kadınları bakın Kayseri'deyiz. Allah uzun ömür versin. Annelerimiz olur. Hepsi bacılarımız olur da ya kardeşim ya, <laughs> ya gerçekten aynı o simenter etini yiye ye o çemenin içerisinde kadınlarımız böyle abi bir şekil ya hiç kadına benzemiyor.
Gerçekten obezite yaygınlaştı bayağı abi gerçekten.
Ya geç yok o değil yani. Ya hepsi hasta çok belli. Erkeklerimiz de öyle. Git Kayseri'de yüzlerine bak insanların. Yüzlerindeki nur kalkmış, gözleri bir yere düşmüş, ağzı bir tarafa düşmüş.
Bu neden? Bu kötü beslenmeden kaynaklanıyor.
Gerçekten öyle.
Tarım, yani Sağlık Bakanlığı'nın marketlerde satılan ürünler, bunlar korkunç yerlere gidiyor ya. Ya adam Türkiye'ye öz, işte o bilmem Nutella'sı bilmem nesi dondurma yapmış adam. Bakıyorsun abi Fransa'daki aynı marka dondurma süt değeri bilmem on sekiz kat daha yüksek. Türkiye'de şeker su. Kandırıyorlar ya. Şeker su.
Evet.
Nutella yapıyor. İşte doğal yağı kullanıyor yurt dışında. Türkiye'ye geliyorsun. Bilmem ne ya, şu yağ, bu yağ, bilmem ne ya. Gel bakalım. Hepsini kullanıyor. Ya bütün bunlara karşı bizim nasıl bir tepki göstermemiz lazım? İşte stratejik değeri. Bir gün bunu anlayacaklar. Bir gün herkes arabasının arkasına bir keçi alayım da evimin sütünü yoğurdunu artık ya bulamıyorsun yani.
Evet. Evet.
Yok, doğru düzgün bir beslenme yok ve çok büyük nankörlük yapıldı bu keçiye.
Geç.
Bu halk bunun bedelini maalesef ödeyecek. Görür müyüz görmez miyiz bilmiyorum ama ödeyecekler.
Evet.
Ve mutlaka bir kedim olacak. Çok fare düşmanı.
Evet.
Çok güzel fare yiyor. Fareler e, çok tehlikeli hastalık saçabilirler.
Evet. Evet.
Keçilerin yemlerinde, sularında, sularına düşerler. Bir kedinin orayı terbiye etmesi lazım. <laughs> Gerçekten.
Şimdi ben biraz hobi amaçlı gibi görünüyor.
Bak hobi amaçlı deme.
Biraz geçim amaçlı gibi görünüyor.
Bak şimdi şunu söyle. Bak arkadaşlar şu an izliyorsunuz.
Ama işin açığı yani yapabilir miyim korkusu da var içimde ya.
on tane on tane keçi. Bak on tane keçi alsam bugün.
Evet.
Ya korku da senin şimdi şoförlükte de tır, tır şoförlüğün değil mi?
Hatta Er- Ertan da dedi ki baba dedi az daha Adem abi keçiciliği bıraktıracaktın dedi. Dünden o kadar karamsar konuştun ki dedi.
<laughs> Ya öyle arkadaşlarla karşılaşıyoruz da ben şunu da yapmak istemiyorum. Ya zorla girdirip de ya bu keçi her aldığında ilk önce pişman olursun. İlk hafta pişmanlık duyarsın.
İlk
Ya o nereden geldi? Kızarsın. Bazen bir doşarsın. Bunlar her iş dalında. Ya tırda da olur, bir yere gidersin.
Evet.
Ya alışacaksın. Bir kere stres yok. Bağırtı çağırtı yok. Yalan yok, dolan yok. İnsanlarla böyle ayak oyunları yok. Ya şu anda toplumumuz, bir tane deneyden bahsedeyim. İki tane fareyi bir kafeye koyuyorlar, bir kafese. Bir yerden ufak bir elektrik veriyorlar. Fareler birbirine düşüyor. Dost geçinen kardeş fareler birbirlerini parçalıyorlar ya. Sen yaptın, sen yaptın artık neyse. Bizim şu anda toplumumuzdaki sevgiyi yok ettiler.
Evet.
Bir yerlerden elektrik veriyorlar.
Evet.
O toplum bilimciler iyi niyetli değil. Halk birbirinden nefret eder hale geldi ya.
Evet.
Hiç kimse kimsenin iyiliğini istemez abi. Böyle bir toplumda ne yapacaksın? Mecbur on tane keçiye sığınacaksın ya. Başka yapacağın bir şey yok.
Ya.
on keçi az önce dedim bakın genç olursa bu. Bunu gözden kaçırmayın arkadaşlar. E, keçi alıyor adam. Sa- saç sallana sallana bilmem eskilerin ne bileyim şimdi ayıp olacak söylemeyin. Ya iş yapmıyor. Keçiye nankörlük yapıyor. Hastalığını bilmiyor. Takip etmiyor.
Evet.
Rasyonunu iyi sağlamıyor ve olma, olmaz. Bu keçiye bir kimyager gibi doğru bir şekilde yaklaşırsan
Yani.
Evet.
Elin işinde nasıl çalışıyorsan, öyle çalışırsan, her gün şu ahırı girip süpürürsen, tertemiz yap. O da bir iş.
Evet.
Hayvan piresi biti çoğalmasın. Suyunu tertemiz yap, yemini tertemiz yap, her şeyin düzgün ayarla, yemini değiştir, takip et. Ya on tane keçi, az önce bir keçinin, sana senede, senede bir keçinin yüz kilo peynir verdiğini, bunun elli bin lira olduğunu söyledim ya.
Evet. Evet.
Bugün on tane keçiden eğer sen bu disiplini sağlarsan beş yüz bin lira para kazanacaksın. Bu da aylık elli bin lira.
Yani.
kırk beş bin lira bir gelir demek. Oğlaklar da masrafına çıkacak bak. Yemini, suyunu, efendim ilacını falan alacak.
Yani.
Senin bugün kırk beş bin lira gibi, bugün asgari ücretin çok üstünde aylık bir gelir sağlayacak sana.
Evet.
on keçi on. on keçi arkadaşlar. Bu bir hayal değil bak, bir dolandırıcı oyunu değil.
E şimdi ben
Efendim bir yeter ki elin içinde hani fabrikalarda nasıl çalışıyorsan öyle çalış.
şimdi senin dediğine göre abi ben normal işimi bırakmadan da bu işi yapabilirim.
Ya zaten şimdi biz şu, şu yemliklerden yapıyoruz.
Eğer hani içeride bakabilirse,
Şunu çekebilirsin Emtan. Ee, şurada akıllı yemlik var, suluk var. Ya bunun şey şeyleri var. İçeride akıllı yemlik var. İçerisine atacaksın yemini. iki üç güne bir geleceksin, yiyecek.
evet,
Otunu aynı keza. Yani günde bir saat sabah, bir saat akşam ilgilensen zaten yaparsın. Ama tam bir verim alayım, az önceki dediğim gibi ayda pardon senede elli bin lira para kazanayım bu keçiden diyorsan gerçekten nankörlük yapmadan bir kimyager havasıyla o keçiyle ilgilenmen lazım. O zaman kazanırsın.
vitaminiyle, her şeyiyle
Ama elin ucuna itersen keçi de sana elin ucuna bakar.
öyle. Her iş öyle abi.
Bunlar hep değer ama asla bak şunu söyleyeyim arkadaşlar, bakın zarar etmezsiniz. Yani en çok zarar ne edersiniz biliyor musun? Para kazanmazsınız ama eviniz doyasıya süt, yoğurt yer, <laughs> et yer.
Et yer. <laughs> En güzeli de o.
Yine zarar etmezsiniz. Bak satarsın, beş ay sonra geri yerine koyarsın.
<laughs>
Ya bugün hangi işte şehirde?
Torunlara, torunlara doğal peynir yedirirsiniz.
Tabii canım, yoğurdun, peynirin en zararın bu olur.
Evet.
Bu da zarar mı?
Yok.
Evin yoğurdu, peyniri, sütü çıkar, eti çıkar. Ya dünyanın en kaliteli keçi eti, tavuk etinden kalorisi daha düşük.
Evet.
Muhteşem bir sucuk yapımı var. Sucuğu da anlatacağım arkadaşlar bir videoda inşallah. Denk gelirse, ama bunun için biz dernek falan kurmaya çalıştım ben.
Evet.
Yaptım ama insanları bir araya getiremedim.
Hmm.
Her kafadan bir ses çıkıyor. Bu su, keçi sucuğunun, keçi etinin pazarını kurmak. Hangi bölgelerde yoğunsa onu ayarlamak falan filan ama ya işte olmuyor.
Evet. Evet.
Her şeye koşamıyorsunuz.
İnşallah zamanla her şey yoluna girer abi.
İnşallah sonra kardeşim.
Biz de senin sayende inşallah başlayacağız abi.
Bak, yani bu konuda dediğim gibi taviz verme.
İnşallah bu videoda bir başlangıç olur.
Ve, ve şunu söyleyeyim arkadaşlar, bakın keçi, bakın iki bin yirmi altı yılının Ocak ayındayız. Ee, keçi üç sene önceki fiyatlara keçi veriyoruz. Bakın iki buçuk üç sene önce Urfa'da arkadaşlar takip ediyorsa gerçekten tanesi on yedi buçuğa ben keçi veriyorum.
Evet.
Çok gelen vardı. Ya ben telefonu daha kapatmadan arkadaş gel çiftliğe gelmiş oluyordu. Daha telefonumu ben kapatmadan. Bu kadar talep vardı ama maalesef Türkiye'nin yanlış politikaları ya faize, faize ya faize ya.
Evet.
Bakın bu sene yüz elli milyar dolar faiz ödeyecekmişiz ya.
Evet, evet.
Bu memleketi, bu insanları faize mecbur ettiler.
Evet.
İllet atıyor abi o bin lirasını, iki bin lirasını, işte bilmem nesi milyonunu.
Evet.
Ağlıyor, ne uğraşırım diyor, sen çalış benim için diyor. Ne sütle uğraşırım ama bu böyle gitmeyecek kardeşim.
Evet.
Allah ve Resulüne savaş açmıştır faize bulaşanlar. Bunun bedelini herkes burnundan, ağzından ödeyecek.
Öyle.
Bir gece kalkacaksınız, o bir milyonumuz tamam mı?
Evet.
on bin lira olmuş. Bir keçi bile edemeyecek hale gelecek bu kafayla giderse bu sistem.
Öyle abi. Ya yani gördük abi, pandemide gördük, depremlerde gördük.
Hı, o yüzden şu anda he,
Köyde yaşayan insanlar, keçisi olan, ineği olan insanlar hiç etkilenmedi.
yok canım o konu etkilenmediği gibi biz kolay Kemal Sunal filmi izler gibi medyayı izledik abi insanların valla.
Yani,
Yani ona ulaşamıyor, bilmem yağa koşamıyor, şunu yapamıyor, bunu yapamıyor. Komik komik böyle saçmalıklarını, aptallıklarını izledik ki zaten bu buraya gidiyor. Onu izleyecekler. Bu şekilde düşün ya, milyonlarca insan şehre dolmuş.
yani,
Bugün Kayseri'ye iki milyon insan dolmuş ya. İşte kırsalda adam yok.
ya, ya.
İstanbul'da yirmi milyon adam. Bunun lojistiğinde küçücük bir aksama olsa Allah korusun. Bunlar olmasın. Ama işte insan her türlü evhama açık.
Evet,
Ya bir depremdi gördük bunları.
evet. Gördük evet.
Ya ne bileyim bir savaş durumuydu. Bir lojistiğe zarar verecek bir şey olsun. O insanlar birbirlerinin etini yiyecekler. Etini. yirmi milyon adamı nasıl besleyeceksin sen?
Allah göstermesin.
Bu yirmi milyon adam nereye gidecek?
O günler inşallah olmaz ama çok kötü günlerdi abi.
Nereye kaçacak? İnşallah, inşallah ama tabii e, bunlar olmaz ama olan yerlerde görüyoruz.
Bir daha görmez, görmeyiz inşallah.
Bu Rusya'da o Stalin zamanında çiftliklerden çocuk çalıp da birbirlerinin çocuğunu yediğini gördü bu dünya yani.
Evet.
Bunlar bu dünyada yaşandı.
Allah korusun.
Olmasın tabii de İnşallah olmaz.
Evet.
Keçiden taneliğe girdik. Keçi şart değil yani. Keçiden kastımız şu. Kendi kendine yeten bir ev modeli.
Evet.
Aradığımız bu. Bu olursa zaten Türkiye'de ekonomik sorun da biter.
Evet.
Bilmem ne de biter.
Şimdi ben hani ilk defa yapıyorum abi. Bunun doğumları çok mu sıkıntılı?
İşte şimdi şöyle bir şey var bak.
Yani yirmi dört saat başında beklemem gerekiyor mu?
Yok. Şöyle bir şey var. Ya şimdi doğum yapacak hayvan ahıra girdiğinde bir gezeceksin.
Evet.
Memelerini aşağı indirir. Sütünü hazırlar.
Evet.
Memeleri aşağı indirir. Teninde bir gevşeme olur. Hazırlık yapar. Veterinerden de bazı ilaçlar var. Eğer daha iyi olsun diyorsan doğumunu kolaylaştır.
Evet.
Onlar her zaman elin altında bulunacaksın. Ahırda O meme indirenin memesinin boyutu, şekli sana haber verir zaten yaklaştığında.
Yaklaştı.
O yaklaştığında eğer iyi bir keçi ise, damızlığın vasfı da çok önemlidir.
Evet, evet.
E, genelde kendisi doğ kurudur, yapar, eder. Sen ona iyi bakmışsan keçi.
Evet.
Yoksa kontrol edeceksin. Doğum sırasında doğduktan sonra mümkünse ufak bir doğumhane olacak. bire bir, ikiye iki.
Evet.
Anasıyla yavrusunu içine alacaksın.
Evet.
E, süt vermeye çalışacaksın. Çok zayıfsa. Çünkü üç yüz dört yüz doğumları karşılaşırsın.
Ha,
O üç yüz dört yüzde mutlaka bir tanesi sıkıntılı olur. Ona çözüm bulacaksın.
evet.
Ağzına şırıngayla mı artık sütü vermeye çalışacaksın. O senin artık performansına daha fazla oğlak istiyorsan ilgi göstereceksin.
O ilk zamanlar seni çok rahatsız edeceğim abi.
Bir tane doğuranlar, he, tabii biz bu konuda zaten gerçekten bak İç, e, Sivas'tı, Yozgat'tı, İç Anadolu'nun birçok bölümünde bir sürü damızlık erkek oğlaktı, dişiydi.
<laughs> Yani sürekli seninle istişare edeceğiz. Sürekli nasıl adım atacağız.
Bir sürü hayvan da verdik. Hep telefonumuz açık yedi yirmi dört.
Evet.
Telefondayım ben.
Ben gördüm. Geçenki videonda ta Rize'de Rize'ye götürmüştüm.
Herkese he, gittim, e, Rize'ye de vardım.
Maşallah hayvanların oralara kadar ulaştı yani.
He, ya işte gidiyoruz, veriyoruz ama burada şöyle bir şey var. E, hayvan verdik mi sanki hısım oluyoruz insanlar. Boyuna danışmanlık arıyorlar ama burada dediğim gibi herkesin bir bu dünyaya bir geliş amacı var.
<laughs> İşte.
Herkes bir amaç taşır. Burada her şeyde para değil.
Evet.
Mutlaka bu bitmeye gelmiş, bir ara tükenmeye yüz tutmuş. Bu Halep keçisiydi, keçi sektörüydü. Bunu canlandırır da geleceğe miras bırakır da göçer gidersek ne mutlu ya. Bizim başka ne iyiliğimiz var, kime ne veriyoruz, anca böyle bilgi verebiliyoruz. Bu da bizim için bir nimet, böyle bir faydamız varsa insanlara.
Evet.
Ne güzel.
İnşallah güzel olur her şey abi.
Onu yapabilmek ne güzel abi. İnşallah.
Her şey hakkımızda hayırlı olur inşallah.
Ya gerçekten soğuk. Evet arkadaşlar.
Hı.
Bayağı bir video oldu. Ben videonun sonuna getiriyorum. Soner abim var mı soracağım bir şey? Varsa arkadaşlarım merak ettiği bir şey zaten yazar sorarlar.
Şu an aklıma gelen yok abi.
Başka bir videoda görüşmek üzere. Hepinize selamlar. Ellerim